Düşüncelerimizle maç içindeki düşüncelerimiz arasında çok değişiklikler oldu. Rakibin bulunduğu konum, bizim bulunduğumuz konum. Her iki tarafın da kazanma adına oynayacağı bir müsabakaydı. Tabii yediğimiz goller öncesi sonrası çok tartışmak çok doğru değil şu ortamda. Rakip bizden daha istekli oynadı. Özellikle ilk devre. İkinci devre belki oyunun kontrolü bizde gibi göründü. Suni bir baskımız oldu ama çok üretkenlik anlamda çok üretken bir yapımız olmadı. Dolayısıyla rakibin daha çok hak ettiği ve haklı olarak galip geldiği bir müsabaka oynadık. Maç öncesi tabii ki düşüncemizde kaybetmek yoktu. Kazanmak, en azından yukarıdaki takımlarla bu puan farkını bayağı bir düşürmek istiyorduk. Bu hafta da oyunculardaki istek ve coşku bu anlamda çok üst düzeydeydi ama tabii futbol arenasının gerçek tarafı saha. Maalesef sahada düşündüklerimizle yapmak istediklerimizi çok uygulayamadık. Tabii oyuncular üzerindeki baskı belki doğru düşünmelerin, doğru tavır içinde olmalarını etkiliyor oyun içerisinde. İşte burada tabii tecrübeli oyuncuların o rolü üstlenmesi çok önemli. Bunda da çok başarılı olamadık. Dolayısıyla mağlup olduk. Üzgünüz tabii ki. Aslında söylenecek bir şey yok. Yani tabloya bakıldığı zaman da evet, başarısız bir tablo var. Futbolun gerçeğinde de bunlar var. Başarısız bir tabloda bunu önüne koyup değerlendirecek olan teknik adamlardır. Biz de oturup konuşacağız. Her iki sağlıklısı neyse onun kararını vereceğiz. Ama futbolcularla ilgili söyleyecek çok fazla bir şeyim yok. Önlerinde bir süreç var. Ama insanlar şunu unutmasınlar. Kılıçla yaşayan kılıçla ölür. Buradan ne çıkarmak istiyorsanız hepinize bir ders olsun. Çıkarın. Sizler de dahil. Okey. Teşekkür ederim.
Biz bundan önceki maçlarımızın belli bölümlerinde iyi oynuyorduk. Fakat belli bölümlerinde istediklerimizi yapamıyorduk. Bugün sahanın her tarafında hem hücum yönünde hem savunma yönünde iyi şeyler yapan bir Karabükspor vardı. Bizim için de bir kırılma maçı olarak görüyorduk. Tabii kazandığımız için çok mutluyuz. Oyuncularımın tamamen başarısı. Verdiklerimizi, söylediklerimizi harfiyen yerine getirdiler. Bizim için iyi bir moral oldu. Fakat hani bulunduğumuz durum hala iç açıcı olan bir durum değil. Bundan sonraki kalan 5 maçımızda mutlaka belli puanlar çıkarmak durumundayız. Şunu ifade etmek istiyorum. Ben geçen sene de burada kazandık ama Koray Bey'e ve kulüp başkanı yine geldiler, tebrik ettiler. Sporun ruhu bu. Gerçekten 40 yıldır onlar gibi insanları ben çok az gördüm. Onlara teşekkür ediyorum. Rizespor Kulübü'ne de bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Mehmet Hoca Türkiye'nin yetiştirdiği sadece futbolculuğuyla değil, antrenörlüğüyle, benim için antrenörlüğü de çok önemli değil ama kişiliğiyle, karakteriyle Türkiye'de çok az insanlardan bir tanesi. Biraz sahip çıkmak lazım. Yani ben şunu ifade edeyim. Şampiyon olmak, kahramanlık, küme düşmek değil, şerefsizlik veya namussuzluk değil. Hepimizin başına zaman zaman şeyler geliyor. Sporun ruhunda bunlar var. Rizespor çok önemli bir kulüp, özel bir kulüp. Bu bugünle ilgili de değil. Bundan önceki de hem siyasette bir sürü insan çıkardı, sporda damga vurdu. Herkesin başına gelebilecek bunlar. Hepimizin başına geliyor. Söylediğim gibi yani bunlar olacak. Birileri şampiyon olacak, birileri maalesef ikinci lige düşecek.